Hatay'da depremde vefat eden 408 öğretmenin isimleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesine inşa edilen anıtta yaşatılacak. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da vefat eden 25 bine yakın insandan 408'i öğretmendi. Asrın felaketinde vefat eden öğretmenleri unutmayan Hatay Valiliği, öğretmenlerin isimlerini yaşatmak için Antakya ilçesinde bulunan İl Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesine deprem anıtı inşa etti. Hatay Valisi Mustafa Masatlı ve eşi Esra Masatlı da 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla anıtı ziyaret ederek gül bıraktı. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, 408 eğitim sevdalısını rahmetle yad ederek şöyle konuştu.
Şimdi 6 Şubat ve devamındaki depremlerde tarihin anakaradaki en büyük afetiyle yüz yüze geldik. Bu afette tabii ki can kayıplarımız oldu. Yaklaşık 25 bin can kaybımız oldu. Bunlar Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii bunun yanında, bunların içerisinde bizim eğitim sevdalılarımız da vardı. 408 eğitim sevdalımız da 6 Şubat'taki depremlerde hayatını kaybettiler. Biz kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz ve onları kalben şükranla anıyoruz. Bu bölge afetin en çok vurduğu bölgelerden bir tanesidir. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz de kısmen hasar almıştı. Biz de burayı süratle onardık ki biz bu topraklarda, bu coğrafyada tekrar filizlenmenin, tekrar yeşillenmenin eğitimle, insanların burada yaşamasıyla olacağını biliyor idik. Binamızı gerekli onarımdan geçirdikten sonra da bu 408 eğitim sevdalımızın anısına da bir anıt yapıp onların isimlerini burada yaşatmak istedim. Bu projede, bu çalışmada emeği geçen başta İl Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzde çalışanlar olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum.